Selamlar gençler, sizlerle birlikte Reaction Roleplay'deyiz. Burada bir hikayeli rolümüz var, bilginiz olsun. Böyle bir Vito'nun içindeyiz, dışarıda adamlarımız mevcut. Hemen bir el işareti yapalım. Emotumuzu da attık. El Musterin ve Victor Capone arabaya biniyor.
Evet patron, seni dinliyorum.
Mekana sür El Musterin. Nasıl gidiyor? Bir probleminiz var mı? Herhangi bir ihtiyaç, sıkıntı.
Problem yok. Her şey istediğiniz gibi gidiyor. Tüm adamlar mekanda toplandı, sizi bekliyor. Kuzeninizle görüştük. Şu anda mekanda sizi bekliyor. Yapacağınız açıklamayı onlar daha bilmiyorlar. Kimse bilmiyor.
Peki ya Provenzano'lar? En son aldığınız haber nedir?
Zanolar hala Las Venturas'ta. Yarın gazino açılışı olabilir. Yarından daha sonra erteletmek için bir katliam yapmamız lazım şehirde. Ardından bir operasyon düzenleyip oğlunu öldürebiliriz. Aynı konuştuğumuz gibi patron.
Evet. Lajmi 18'e fısıldar verdim. Büyük bir planımız var evlat. Seninle görüşeceğiz. Fısıldamayı da yaptık. İçeriye doğru bir girelim.
Ben burada ölmek için varım patron. Ne zaman istersen.
Aslan be. Hadi bu sefer biz kendimiz inelim. Direkt camdan atladım. Hoş geldin patron diyen var. Bernardo. Oturun.
Nasıl gidiyor? Uzun zamandır görüşmüyoruz ya.
İyi, bir problem yok. Bir problem olmadı bu zamana kadar, en azından bizim açımızdan. Fakat şimdi birkaç şey açıklamanın vakti geldi. En azından bazı şeyleri. Öncelikle yaklaşık 1 veya 2 ay boyunca Los Santos'ta bulunmayacağım. O yüzden dönen ticaret işleri, mallar, kaçak işler, gümrükten çıkarttığımız eşyalar ve diğer bütün pisliklerle sen ilgilenmek zorunda kalacaksın Bernardo.
Beni çağırma nedenin demek bu. Sözünü böldüm. Yanlış anlama.
Sorun değil. Yo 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 yo.
Ne kadar bir süreden bahsediyorsun bu işler için?
Tam tamına 2 ay.
Üstesinden geleceğimi düşünüyorum. Bana güvenmene sevindim Roberto.
Evet Bernardo, sen benim kuzenimsin ama şunu unutma. Bu işlerle ilgilendiğin zaman canını da düşünmen gerekecek. Çünkü canını almak isteyecek çok insan var. Bildiğimiz ve bilmediğimiz.
Canımı korumanın bir çaresine bakarım Roberto. İşleri yöneteceğimden emin olabilirsin.
İşleri yönetirken ihtiyacın olacağı her şey El Muster'in veya Victor tarafından karşılanır. Çünkü bana 2 ay boyunca ulaşamayacaksın. Kimse ulaşamayacak. Yurt dışında önemli işlerim var. Konseyle görüşeceğim. Büyük başlardan bir tanesi sanırım huysuzlanmış. Hayır, tek başıma gidiyorum. Gideceğim yer bir toplantı ve bu toplantı 100 yılda bir yapılıyor. Bir sandığın içinde zarf var. Ve zarfın içindeki isimlerden bir tanesi de Roberto Capone. Anlatabildim mi?
Kuzen. Problem yok. Burayı bana rahatlıkla bırakabilirsin.
Tamamdır. Şimdi bizim Muster'in ufak bir işimiz var. Sen şimdiden işe başlayabilirsin. Bu arada ekran kartımız hala konuşuyor. Geçen biri yorumlara şey yazmış. Abi vidası gevşemiş olabilir diye. Baktım vidası da gevşememiş.
Şöyle bir camdan <laughs> bineyim. Yani problem var belli. Büyük ihtimal satarken temiz kullanıldı diye böyle satacağım. Ondan sonra bakacağız bir hal çaresine ya. Nereye gideceğimizi çok iyi biliyorsun Elmuster'in. Haksız mıyım?
Evet efendim. Fakat sizinle bir konu hakkında görüşmem gerek.
Tabii görüşelim.
Bildiğiniz üzere cesur bir karaktersiniz. Güçlü adamsınız. Fakat size ne kadar söylesem de ısrar ettiniz ama lütfen beni dinleyin. Sizden bir ricam var. Tekrar söylüyorum. 6 kişilik bir ekip oluşturalım ve 6 kişiyle beraber operasyonu tamamlayalım. Çünkü 3 kişi bu operasyonu tamamlayamayız. İsterseniz 6 kişi söyleyin ve o 6 kişiyle beraber operasyonu başlayalım. Gerçekten zor olacak. 6 tane sağlam adamınız var.
Hayır Elmuster'in. Bu işi üç kişi halledebiliriz. Bu zamana kadar neyin üstünden gelemedik? Üstesinden diyecektim.
Peki efendim. Nasıl isterseniz.
Benim güvendiğim adamlar sizsiniz.
Delantes Cuerta'yı görevlendirdiler. Şimdi onunla görüşeceğiz.
Delantes Coerde. Hiç duymamıştım.
Evet. Örgütün baş tetikçisi. Bize yardımcı olacak. Gerek çelik zırh. İstediğiniz her türlü mühimmat. Merak etmeyin. Tır tarafından geliyor. Şimdi kasabaya gidiyoruz. Kasabada bizi bekliyor.
Gidelim bakalım.
Victor biraz korkmuşa benziyor.
Öyle mi Victor? Ne korkması efendim diyor. Pekala pekala, bunu hep beraber göreceğiz. Disi altıya atar. O da mantıklı. Kalkışta altı iyidir. Şanzımanı direkt yere indirmek için tabii kalkarsa. <laughs>
Efendim. Kasaba burası.
Evet onu fark ettim Elmuster'in. Kasabaya benziyor. Adamımız nerede?
Adamımız aşağıda.
Güzel. Haksız mıyım bir de? Kasaba. Ulan ne kadar zeki adamız ya.
Sayın Cuerta. Güçlü bir adam. Örgütün yıllardır tetikçiliğini yapıyor.
Cuerta.
Evet.
Sanırım İspanyol. Vamos Cuerta.
Arada arkadaki
İstediğimiz malzemeler burada mı? RPG, teçhizatlar, M4, bir kasa mermi, yedek şarjörler, sis bombaları.
sıkıntıya gerek yok Bay Capone. İstediğiniz her şey aracın içinde.
Pekala. Birazcık koşalım.
Hemen
Kapıyı açar diye emot verdim. Tamamdır, şu teçhizatları giyinmekle başlayalım. Üf kardeşim şekiliz ha. Victor çabuk ol. Victor içerideki bütün teçhizatı sakladın değil mi evlat? Evet efendim diyor. Pekala. Şimdi bakın ne yapacağım. Umarım yapabilirim bu arada. Şöyle bir döneyim. Hadi oğlum. Allah. Aa olmuyormuş. Tüh lan. <laughs> Neyse kalsın. Tamam. Tır bu şekilde kalsın.
gerçekten bir operasyon adamısın.
Evet. Şimdi yapacağımız şeyi anlatıyorum. Provenzano'ların bulunduğu mekana gittiğimiz zaman kimin ne olduğuna bakmadan öldüreceğiz. Yani tek derdimiz insan öldürmek. Anlaşılmayan bir taraf yok. Provenzano ile yan yana durması, görüşlerine saygı duyması bile yeter. Bizim için bir ölü. Tamamdır, gidebiliriz. Şimdi biraz daha ilerle. İlerle, şüphe çekme. Sağımızdaki büyük anıtı gördün değil mi? Onun altına park et. Evet. Şimdi gizlilik esastır.
Efendim.
Tamam mı Elmuslarım? Öncelikle Öndeki gördüğüm 4 korumayı susturucu silahlarla indireceğiz. Sonra içerideki adamların elinde ağır makinalı taarruz tüfekleri vardır. 7.62'den bahsediyorum. Seni çok kötü deler geçer o yüzden. Dikkatli olun, tamam mı? Orada bizden başka kimse yok. Bir yardım da gelmeyecek. Beni takip edin. Evet.
Son kez bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Efendim gördüğünüz gibi çok fazlalar. Yani beklediğimizden de fazlalar. Emin misiniz? 3 kişi mi devam edecek?
Hadi gidelim. Öldüreceğimiz çok adam var. Allah Allah ya.
Bu adam kafayı yemiş bir
Yedi tabi oğlum, yedi.
korkmuyor.
Oğlumuzu öldürdüler. O zaman ne vakti? Saldırı vakti. Şöyle gideceğiz, böyle böyle böyle.
Renkler uyuşuyor.
Evet evet, gel benimle. Güzel. Tamam hadi kızlar, şimdi silahları alma vakti. Güzel. Başka var mı? Yok. İlerle ilerle.
2, 3.
İşaret yapar. Etrafa dağılın.
Hey sakin, hey. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Tamam. Yakaladık. Tamam.
Tamam, etraf temiz mi? Güzel. Vincenzo Provenzano olmalısın evlat. Tamam, onu buraya getirin. Şimdi evlat, baban nerede?
Babam öldü. Babamı sen öldürdün.
Evet evet, babanı kimin öldürdüğünü biliyorsun, güzel. Karşında gördüğün sıfat, oğlu öldürülmüş bir adam. Anlatabiliyor muyum? Benim oğlumu baban öldürmüştü. Benim hedefim baban değildi, sendin. Seni öldürecektim. Fakat baban yanlış yerde, yanlış zamanda, yanlış insanın karşısında durdu. Bu yüzden benim hedefim sen değilsin ama seni de yaşatamam. Seni ben öldürmeyeceğim, bundan emin olabilirsin. Bunu en güvendiğim adam yapacak. Hatta 3 saniye sonra sayıyor bile. 3, 3, 2, 1.
Bırakın beni bence. İstediğiniz kadar para verebilirim size.
Evet, ben de bundan bahsediyordum. Peki El Mustarin, bu adama biz yokken bizim desteğimizi veren ve bizim istihbaratımızı söyleyen bir hain var aramızda. Mekana gittiğimizde bunu sana söyleyecektim fakat orada olabilme ihtimali vardı.
Efendim, El Kuer'den bahsetmiyorsunuz değil mi? Eski sağ kolunuz. Yapmış olan
Hayır. İçeride kimse yokken etrafa silah tutan bir hain var.
Neden acaba? Birilerine kameralardan bir ifade mi veriyor?
İnşallah.
Hain bu. Bir dahakine yanıma alacağın kişilere dikkat et. Elimi kana bulamaktan yoruldum. <laughs> Terlemiştir diyor. Neyse ne. Artık burada işimiz yok. Hadi gidelim.
Adamları yok değil mi? Gerçi olsa yine vururuz ya, sıkıntı yok.
Evet.
Kaç tane adam vurduk efendim bugün? Fazla vurduk.
Eski günler gibi.
Efendim bir şey sormak istiyorum.
Evet.
El Cuer'i neden operasyona çağırmadınız? Ona güvendiğinizi düşünüyorum.
Evet, ona güveniyorum ama herkesin bir sınavı vardır Elmustar'ın. Senin sınavında buydu. Elkoyer'in değil. Ayağıyla cesede basar. Bugün yorucu bir gündü. Güzel bir uyku çekeceğim. Yarın da uçağım var. Evet gençler, gördüğünüz gibi aramızdaki hain de gitti. Düşmanımızın oğlu da. Dendiği gibi olmayacağız bir ay iki ay boyunca. Çünkü Ocak'ta videomuz var. Aklınızda bulunsun. Hani 2 ay odakta gidecek demiştik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.